Heyecanlı müdürümüz olunca, heyecanlı öğretmenlerimiz olunca onların heyecanı gençlerimize sirayet eder ve emin olun ülkemizin geleceğinden asla endişe duymayız o zaman işte. Çünkü sizsiniz geleceğimiz gençler. Hani Arif Nihat Asya'nın dediği küçük görme, hor görme delikanlım kendini diyor ya. Sakın ha ya biz kim, şu kim filan asla demeyin demektir bu. Küçük görme, hor görme delikanlım kendini. Şu kırık abideyi yükseltecek taştasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. O 21 yaşında çağ açıp çağ kapayan bir ecdadın torunlarıyız biz gençler. Sakın ha ben yaparım dediğiniz zaman yapamayacağınız hiçbir şey yoktur Allah'ın izniyle. Pes etmemek lazım. Terlemek lazım, uğraşmak lazım ama asla pes etmemek gerekiyor. Üzerinde bıkmadan, yorulmadan, usanmadan çalıştığımız her şeyin ama her şeyin karşılığını mutlaka Rabbimiz vereceğini taahhüt ediyor. Biz buna inanıyoruz gençler, buna iman ediyoruz.